Ya pirzola az pişti. İki Adana yağlı.
O ızgarayı ver bana. Kendinden dağılıyor, görüyor musun mübarek?
Önünde önünde bak.
Biraz yağ alabilir miyiz?
İster misin kardeş? He?
Şöyle bir kule gördün mü sen?
Neyse, oradan çatalları verin. Aç bırakın ben.
Şimdi hiç parası olmayan çok kıymetli Abdullah Ustam hiç hayatında böyle bir zevke varamamış.
Hangisiymiş o?
Hiç parası yokmuş. Buyurun Abdullah Usta.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Nihat Usta. Nihat Usta.
Efendim usta.
Gel.
Geldim usta.
Abi bugün adam ustalarının ağzına
Fuat Usta. Şöyle buyurun.
Yalnız ben usta değilim.
Ömer.
Aç, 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 aç. Hop.